Merhabalar, ben Pamukkale Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları Bölümü Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nergis Biray. Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları Bölümünün kuruluş amacı Büyük Okyanus'tan Balkanlara, Kuzey Buz Denizi'nden Tibet'e kadar uzanan on bir milyon kilometre karelik alandaki Türk dilinin lehçeleri, edebiyatı, bunların kültürü, sanatı ve coğrafyası, tarihiyle ilgili konularda bilgi sahibi edebilecek öğrenciler yetiştirmek. Bu öğrencilerimizin sadece dil ve edebiyattan ziyade kültürü de öğrenerek bu bölgelerle iletişime geçmesini sağlamak. Bizim bölümümüzde yetişecek olan öğrenciler bu konularda bilgi aldıktan sonra gerek kitle iletişim araçları vasıtasıyla, gerekse yerinde gidip uygulamalar yaparak bu alanlarla ilgili bilgilerini artırmakta ve bunları da daha ilerideki çalışmalarına katkı sağlayacak şekilde kullanmaktadırlar. Bölümün amacını aslında Atatürk bin dokuz yüz otuz üç yılındaki bir konuşmasında da çok kısa bir şekilde vermektedir. bin dokuz yüz otuz üç yılında yaptığı konuşmada Atatürk, Sovyetler Birliği bugün dostumuzdur, komşumuzdur. Onlarla bizim iyi ilişkilerimiz var. Fakat bir gün Osmanlı İmparatorluğu gibi, Avusturya Macaristan gibi parçalandığında bu imparatorluğun içerisinden ortaya çıkacak olan milletler vardır ve bunların bir kısmı inancı bir, dili bir, kültürü bir, tarihi bir olan Türk kardeşlerimizdir. Bizim onlar bu serbestliğe ulaştığında hazır olmamız gerekir. Bu hazırlığımız da vicdanda, dilde, kültürde ve birlikte olmalıdır. Onun için de şimdiden çalışmaya başlamalıyız diye aslında bölümümüzün de bugün yapmaya çalıştığı işleri o günden işaret etmiştir. Atatürk'ün de belirttiği bu konularda çalışma yapabilmek için de bizlerin bu konularda daha başlangıçtan itibaren yaptığımız hazırlıklar daha sonra Türkiye'de Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümlerinde uygulanmaya başlandı. Biz de bölümümüzde bu doğrultuda bilgiler vermekteyiz. Ee, kısaca bölümümüzün içeriğiyle ilgili bilgiler vereyim. Bölümümüz beş ana bilim dalından oluşuyor. Bunlardan birincisi Güneybatı Türk Lehçeleri ve Edebiyatları alanı. Bu alanda iki tane hocamız var. Bu bölümdeki derslerimiz Azerbaycan, Türkmen, Gagavuz ve Türkiye Türkçesi ile ilgili dil ve edebiyat dersleri. Tabii ki kültür ve sanat ve tarih de bunun içerisinde yer alıyor. İkinci alanımız Güneydoğu Türk Lehçeleri ve Edebiyatları alanı. Bu alanda da iki hocamız var. Yine burada Özbek Türkçesi ve Yeni Uygur Türkçesi ile ilgili derslerimiz var. Üçüncü alanımız Kuzeybatı Türk Lehçeleri ve Edebiyatları alanı. Bu alanda da Kazak, Kırgız, Tatar, Başkurt gibi Türk lehçelerinden örnekler ve edebiyatları, kültürleri, dillerle ilgili bilgiler veriliyor. Bu alanda üç hocamız var. Kuzeydoğu Türk Lehçeleri ve Edebiyatları alanında Altay, Saha, Tuva, Hakas alanlarında derslerimiz var. Bunda da yine aynı şekilde dil, kültür, sanat, edebiyat, tarih ve coğrafya konusunda, şamanizm konusunda bilgiler veriliyor. Bu alanda da iki hocamız var. Çuvaş dili ve edebiyatı üzerine bir hocamızın yer aldığı alanımız var. Bu alanda da Çuvaş Türkçesi ve edebiyatı ile ilgili bilgiler veriliyor. Alanımızın en büyük belki de yapabileceğimiz şey, Türkolog olarak yetişen bu insanların sadece öğretmenlikte değil, çeşitli Türk dünyası ile ilgili kurumlarda, kamu kurum ve kuruluşlarında, farklı Türk dünyası ülkelerinde, Türkiye'deki farklı alanlarda, iş alanlarında, özel kurumlarda çalışabilecek niteliklere sahip olmasıdır. Çünkü bölümlerimizde sadece e, kültürel dersler dışında Rusça, İngilizce de e, derslerde yer almaktadır. dört yıl boyunca Rusça eğitimi de alıyorlar. E, Birçok öğrencimizin bu alanda yetiştikten sonra farklı e, kurumlarda görev yaptığını ve değişik ülkelere gittiklerini de biliyoruz. Henüz çok yeni bir bölümümüz, iki bin on üç iki bin on dört yılında kurulduk ve öğrenci aldık. Fakat şu anda mezun ettiğimiz neredeyse beş yüzün üzerinde öğrenci var. dört yüz elli beş yüz civarında öğrenci var. Bu öğrencilerimizden ellinin üzerinde öğrencinin üniversitelerde, farklı Türkiye'deki farklı üniversitelerde yüksek lisans ve doktora eğitiminde olduklarından haberdarız. Mezunlarımızla da çünkü görüştüğümüz bir sistemimiz var. Alanımızın geniş iş çerçevesinin olması da öğrencilerimizin tercihi açısından önemli diye düşünüyorum. Çünkü sadece öğretmenlikle sınırlı bir alan değil. Bu anlamda da tercih edilebilecek alanlardan bir tanesi. Bizim bölümümüzün disiplinler arası bir çalışma tarzı var. Yani sadece dil ve edebiyatla bağlantılı kalmayıp tarih, sosyoloji, psikoloji, felsefe ve diğer alanlarla, Türk dili ve edebiyatı, sanat tarihi gibi alanlarla da birlikte çalıştığı birçok kurum var. Bunun dışında Çağdaş Türk Lehçelerinin yine disiplinler arası çalışan bir yüksek lisans programı var. Bugüne kadar elliye yakın öğrencimiz de buradan mezun oldular. Doktora programımız da disiplinler arası bir şekilde devam ediyor şu anda. Öğrencilerimize vermek istediklerimize gelince biz öğrencilerimizin başarılı birer Türk lehçeleri uzmanı olmasını düşünüyoruz. Ve bunu hazırlamak için de sosyal bilimlerin bilgi dağarcığını kullanarak Türk dünyası ile ilgili konulara uygun çözümler bulmaları, uygun üretimlerde bulunmaları için gayret ediyoruz. Türk dünyası ve lehçeleriyle ilgili bütün alanlarda çalışırken kullanılacakları yöntem ve teknikleri onlara vermek için çabalıyoruz. Türk lehçeleri uzmanı olarak kamu kurum ve kuruluşlarıyla diğer özel kurumlarda Çalışırlarken hangi görevlerde takım başı olursa ya da takım elemanı olursa neler yapabilecekleri konusunda bilgiler vermeye çalışıyoruz. Yaşam boyu öğrenim dediğimiz Avrupa standartlarına uygun yaşam boyu öğrenme, öğrenmeyi öğrenme gibi kurumlar, kurulları da gerçekleştirmeler için yol gösteriyoruz. Bunun dışında programın avantajı da Türk dünyası ile ilgili Türkiye'de yapabilecekleri işler kadar yurt dışında da farklı kurumlarda, Yunus Emre Enstitüsü gibi dışarıda Türkçe öğreten kurumlarda da farklı görevler alabileceklerini biliyoruz ve bu konuda da öğrencilerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Bölümümüze gelecek olan öğrencilerimize birçok konuda bizlere katkı sağlayabileceklerini düşünerek bölümümüzü tercih etmeleri konusunda o güzel sözlerle veda etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.